Yeşil Montlu Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Selami Yurdan. Bugün Honda'nın en güzel serilerinden bir tanesi, şu anda Türkiye'de üretilmeyen Honda PCX 150 inceleyeceğiz. Arkadaşlar, motosikletin en güzel özelliği şu an Türkiye'de sınırlı sayıda olan motosikletler arasında şu anda 150 cc PCX Türkiye'de üretmiyor. Yabancı ülkelerde üretiyor. Hatta farklı farklı daha güzel modellerde üretiyor. Neden üretmiyor onu da bilmiyoruz. 150 cc modeli olarak 2015 model çok istenilen bir motosiklet. Genelde 125 cc olduğundan dolayı. Ön taraf disk, arka taraf kampana. Motosikletin hızı güzel gidiyor. Yani mutlu ediyor insanı. Ayna açıları gayet güzel, geniş. Ön lastik ve arka lastik 14 inç, 90-90-14 şeklinde. Motosikletimizde start stop var. ESP teknolojide. Kampana arka taraf olduğu gibi ön tarafta disk fren, çünkü hidrolik fren var. Motosikletin maksimum ağırlığı 130 kilo ve beygir gücü 13.60 beygir arkadaşlar. Azami torku 14 Nm olan, azami deviri 8500 devir. Çalışma sistemi elektronik arkadaşlar. Enjeksiyonlu motosikletimiz. Uzunluğu ortalama 2 metreye yakın. Yani 1.930 mm şeklinde. Selenin yüksekliği ise 1100 mm, yani motorun yüksekliği yukarıdan aşağı doğru. Sadece sele yüksekliği en aşağıdan, yani buradan aşağı kadar 760 mm. Renk seçenekleri gördüğünüz gibi beyaz. O zaman evet, 2015 modellerinde beyaz, siyah ve kırmızı olarak 3 farklı çeşit şeklinde yapıldı. Motosikletimizin en güzel özelliği diğer motosikletlere nazaran çift amortisörlü olması arkadaşlar. Çift amortisörlü olması ve arıza ikaz lambası, gidon kilidi ve hareket göstergesiyle beraber şöyle hemen kontağımızı açıyoruz. Evet, bizi güzel analog bir gösterge karşılıyor. Burada motosikletimizin hız göstergesini görüyoruz. Total kilometresi, benzin, yakıt, sinyaller ve şu tarafta start stop var arkadaşlar. Bu start stop şu anda açık olduğu için şurada hemen gösteriyorum. Yeşil bir ışık yanıyor. Bu açık olduğu zaman motosikletiniz normalde çalıştığı anda mesela gösterelim. Motosiklet niye çalışmıyor lan? Çalıştıramadık. Evet, motosiklet çalıştıramadık. Neden çalıştıramadık? Çünkü arka fren ile motosiklet çalışıyormuş. Burada start stop'unu açtık. Şu an start stop açık. Birazdan motosiklet stop edecek. Ve motosiklet stop etti. Motosiklet tekrar çalıştırmak için marşa basarken arka frende basarak çalıştırmış oluyoruz. Klasik olarak zaten birçok motosiklette olan Çin mallarıyla kesinlikle kıyaslamıyoruz. Start stop, arıza göstergesi, ön, arka sinyallerin ve uzun kısanın olduğu şuradaki uzun kısa ve burada da tabii ki motosikletimiz sıvı soğutmalı olduğu için sıvı soğutma, arıza ikaz lamba ışığı bulunuyor. Motosikletimizde şöyle baktığımız zaman kontağımız açık şekilde. Sol tarafta uzun ve kısa kornamız. Bu biraz araba kornası gibi harika oluyor. Kendinizi trafikte belli edebilirsiniz. Burada sağ ve sol sinyallerimiz mevcut. Burada disk, ön diskin hidroliği var arkadaşlar. Burada start stop. Burada da dörtlü tuşumuz var. Şöyle görebilirsiniz. Birçok motosiklette olmayan ama Honda'nın PCX serisinde ve 150 ve 125 serilerinde olan dörtlünün en güzel avantajı belli başlı alanlarda Motosikletinizi belli acil durumlarda motosikletinizi park ettiğiniz zaman, bıraktığınız zaman, yani örnek veriyorum, otobanda sağ şeritteyiz ve motosikletimizi durdurmak istiyoruz. Sağda kalmasındansa dörtlünün ikaz olarak açık kalması her zaman daha iyi olacağına inanıyoruz. Motosikletimizi hemen çalıştıralım. Normalde motosikletin egzozu böyle değil arkadaşlar. Egzozu sıkan ustamız civatalarını takmamış. Haliyle de fark edilmemiş acil durumlardan dolayı. Motosikletin egzozunu dinliyoruz. Motosikletimizi stop etti. Arkadaşlar normal zamanlarda bu motosikleti kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımıza ufak bir öneri. Bütün PCX'lerde, start stop olan PCX'lerde arkadaşlar motosikleti bir anda stop ettiği zaman, start stop'u açık olduğu zaman kesinlikle bir anda gaza yüklenmiyoruz. Gaza yüklendiğim zaman ani tepkimelerle beraber kaza yapma ve motordan düşme olasılığı olabilir, denge kaybı olabilir. O yüzden dolayı hafif dokunuyoruz ve motosiklet çalışıyor. Evet arkadaşlar, motosikletimiz dörtlüsü açık, dörtlüsünü kapattık. Start stop'umuz da açık. Hafiften gazı veriyoruz. Motosiklet çalıştı. Şu anda bakıyoruz arkadaşlar. Motosikletimiz orta sehpayı aldık. Orta sehpadayken motosiklet en son kaçı görüyor onu göreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, orta sehpadayken de 100'den fazlasını görmüyormuş. Evet arkadaşlar, motosikletimizi bir deneyelim bakalım nasıl gidiyor. Çok fazla hoplamadan, zıplamadan. Sevgili arkadaşlar, bugün bize motosikletimizi tahsis eden Heroes Pizza, Başakşehir Heroes Pizza'ya teşekkür ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağlıcakla kalın.
Arkadaşlar videoyu çok uzatmak istemiyorum. Motosiklet zaten belli başlı herkes biliyor. Sadece bu 150 cc özel bir seri olduğu için bunu tanıtmak istedim. Motosikletimiz güzel, tertemiz, pırıl pırıl. Bazı eksikleri var. Onlar giderilir. Videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kamera arkasından <clears throat> güzel görüntüler.
I'm sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now?
Çekim alanımız burası Şamlar arkadaşlar.
Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late?